En son kitabım Hayat En Çok İyileri Kırar. Bu kitabın ismi bir televizyon programı sırasında tesadüfen o sırada söylenmiş bir söz. Neden en çok iyileri kırar? Çünkü iyiler daha savunmasız oldukları için, kabukları daha ince oldukları için kırılmaya daha yatkındırlar. Ve insanlar hayatlarının evresine göre ya anne babalarının, ya öğretmenlerinin, ya eşlerinin, sevgililerinin, ya yöneticilerinin, patronlarının kurbanı olur. Kendilerini suçlar, başkasını suçlar, koşulları suçlar ve koza örerek yaşar. Ve bu suçlama arttıkça da koza daha kalınlaşır. Ya da kozayı deler ve kırıldığı yerden güçlenerek yoluna devam eder. Kendi hikayesini kendisi yazar. Çünkü kozanın içinde kalarak ilerlemek, hayatı geliştirmek mümkün değildir. Enerjimizi nereye koyarsak hayat orada gelişiyor.